Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin. Seyyidina ve Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecma'in. Elhamdülillahillezî şerrefena bidinil İslam. Elhamdülillahillezî nevvere kulubena bi kitabihil Kur'an. Elhamdülillahillezî menne aleyna bi irsali Rasulihi Muhammed aleyhissalatu vesselam. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Femen ya'mel miskâle zerratin hayran yarah. Ve men ya'mel miskâle zerratin şerran yarah. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem kullu ma'rufin sadaka. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Cenab-ı Hak cümlemize hakkı hak bilip hakka uymayı, batılı batıl bilip batıldan kaçınmayı nasip ve müyesser eylesin. Cenab-ı Hak cümlemize Kur'an-ı Azimüşşan'a ve sünnet-i seniyeye uygun güzel bir hayat yaşamayı, böyle güzel bir hayat sonunda imanla kendisine kavuşmayı nasip ve müyesser eylesin. Cenab-ı Hak cümlemize sevdiği ve razı olduğu kulları gibi amel işlemeyi, sevdiği ve razı olduğu kullarının arasına girebilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Değerli müminler, Fatih Camii derslerimizde İmam Nevevi merhumun Riyazu's Salihin adlı eserini takip ediyoruz. Hayır işleme, çeşitli hayır yolları, hayırda payımız ve hissemiz olma konulu hadis-i şerifleri okumaya devam ediyoruz.
yüz otuz sekizinci hadisimiz. An Ebi Muhammedin Abdillahi Abdullah ibn Amr ibn As radıyallahu anhuma. Genç sahabi Abdullah bin Amr ibn As radıyallahu anhuma'dan rivayet ediliyor. Kale kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Erbaune hasla, kırk haslet vardır ki a'llâhâ menihatul anz. İyilik, hayır, ikram, ihsan, vakıf, yardım etme, dua kazanma anlamında kırk çeşit hayır vardır. Ama bunların en üstünü bir keçiyi, bir koyunu, yavrulu bir keçiyi, yavrulu bir koyunu hediye etmektir. Bugün Kırım'da Müslümanlar arasında bir uygulama var. Yeni dünyaya gelmiş danası olan bir ineği fakir aileye hediye ediyorlar. İmzalı vesaire. Bunu al, sütünü sağ, ikram et. Satman yasak. Ama sütünü ikram ederek geçimini temin et diyorlar. Yani iş tarif etmek değil, iş bulma, iş verme noktasında yardımcı olmak. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz böyle bir ikram. Siz birkaç litre süt ikram edebilirsiniz ama sütlü bir ineği ikram etmek, bunun sütünden için, satın, dağıt, geçiminizi temin edin demek, bir ailenin geçimine yardımcı olmak. Hadis-i şerifte tarif ediliyor. Ma min amilin ya'melu bi haslatin minha. Kim bu kırk ayrı hayır kapısından herhangi birini işleyecek olursa bir şartla raca'e sevabiha, sevabını ümit ederek işleyecek olursa ve tasdika mev'udiha, kendisine vaat olunan cenneti, cemalullah'ı, güzellikleri onaylayarak, tasdik ederek işleyecek olursa illa edhalehullahu bihel cennet, Allah o sebeple onu cennete koyar.
İş bulmak, yardımcı olmak, destek olmak dua kazanmaya vesiledir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin torunu Hazreti Hasan itikaftaydı. Ramazan'ın son on günü Mescid-i Nebevi'de kendini ibadete adamıştı. İtikaf, Ramazan'ın son on gününü, on gecesini mescitte geçirmek demektir. Sadece abdest tazelemek için çıkıyorsunuz. Yemeğinizi de mescitte yiyorsunuz, mescitte uyuyorsunuz. on gün sadece ve sadece zikir, ibadet, taat, dua, gözyaşı, ilim, tefekkürle geçiriyorsunuz. Bunun adı itikaf. İtikafın şartlarından biri aileyle irtibat kurmamak, güncel haberleri takip etmemek, dünya kelamı konuşmamak. Hazreti Hasan'a bir genç geldi. Dedim ki, dedi ki ben iş aradım, bulamadım. Bana yardımcı olur musunuz? Buyur dedi. Mescid-i Nebevi'den çıktılar, en yakın bir dükkana gittiler. Dedi ki bu genç işinin ehli, dürüst, doğru sözlü, ticaretinde başarılı bir gençtir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem torununu gören dükkan sahibi hemen işe başlasın dedi. Daha önce iş vermeyen adam referans olarak karşısında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in torunu Hazreti Hasan'ı görünce buyursun, başlasın. İşe başladı delikanlı. Hazreti Hasan döndü, mescide geldi. Arkadaşları dediler ki senin itikafın bozuldu. Sen dünya kelamı konuştun. Mescitten çıktın, dükkana gittin vesaire. Hayır dedi. Bir Müslümanın iş bulmasına yardımcı olmak ibadettir. İş arayana yardımcı olmak, herhangi bir konuda tavsiye etmek, güvenilir, ehliyet ve liyakat sahibi kimseye yardımcı olmak, işte peygamber torununun mantığı bu. Benim ibadetim bozulmadı diyor. Men kâne fî avni ehîhi kânallâhu fî avnihi. Kim din kardeşinin işinde yardımcısı olursa Allah da onun yardımcısı olur. Kardeşlerimize, dostlarımıza, komşularımıza, arkadaşlarımıza yardımcı olmak. kırk ayrı haslet var diyor. Burada bir tanesini zikrediyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz.